Efendim sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi karşımızda konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Doğan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Kendisi genel cerrahi uzmanı.
Hoş bulduk.
Evet.
Merhaba.
Ve bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Yani e, ülkemizde de e, aslında çok yaygınlaşmaya başladı son yıllarda, özellikle çocuklarda, gençlerde.
Çok yaygın.
Evet.
E, obezite cerrahisi olmuş, tekrarlanan kilo alan hastalarda ne tip yaklaşımlar yapılabilir?
Ee, şimdi şöyle, obezite cerrahisi günümüzün yani obezite tedavisinde kullandığımız ameliyat teknikleri dediğimiz teknikler. Ee, bu teknikler sayesinde hastalar kilo verebiliyor. Bazen bu hastaların yüzde on, yüzde on beşi tekrardan kilo ve alma durumuna girebiliyor.
Evet.
Tekrardan kilo alan hastalarda ameliyatın tipine göre tekrardan ameliyat edilebiliyor. Ee, birkaç tane teknik var bununla ilgili. Diyelim ki hasta tüp mide ameliyatı oldu. Yani mide küçültme ameliyatı. Mide küçültme ameliyatından sonra midesi genişliyor. Genişleyen midenin hacmi arttığı için tekrardan yeme, eski döneme yine dönüş oluyor.
Yemeği.
Kilo alıyor hasta. Mesela bu hastalara gastrik bypass dediğimiz ameliyatı yapabiliyoruz. Yani büyüyen midesini yine küçültüyoruz. Ama on iki parmak bağırsağa uğramaması için on iki parmak bağırsağı bypass geçerek ince bağırsağın yüz sekseninci santimine bağlıyoruz. Bu sayede hasta tekrardan o kilo verme sürecine girebiliyor.
Özetleyecek olursanız hani ne tür operasyonlar yapılıyor ve neye göre karar veriyorsunuz? Şu an en çok uygulanan hangisi?
Evet. Şimdi obezite bir hastalık olarak kabul ediliyor artık e, tüm dünyada. E, tabii gelişim seviyesi artınca, e, refah seviyesi de artınca insanlarda yeme alışkanlığı artıyor.
Yeme şeyi de artıyor.
Bu da kilo problemine sebep oluyor. Kişideki e, boyunun her üstüne çıktığı kiloda bir e, metabolizma değişikliği oluyor. Bu ne kadara kadar tahammül edilebiliyor? Diyelim ki kişinin boyu bir seksen, otuz kilo üstüne kadar bir metabolizma yükü oluşuyor. Nedir bu metabolizma yükü? Hastada diyabet gelişimi olabiliyor, e, mekanik problemler olabiliyor, diz, bel problemleri olabiliyor. Uyku apne dediğimiz uyku kalitesinin bozulması, e, gece e, farenks bölgesinin kapanarak hastanın kaliteli nefes alamamasını etkiliyor. E, diğer problem de hipertansiyon, kalp problemleri, damar problemleri, kolesterole bağlı problemler. Bunların hepsi metabolik, metabolik sendrom deniyor bunlara.
Bu yüzden hastalık deniyor buna da.
Bu kadar probleme sebep olan bir hastalık tedavi edilmeli.
Edilmeli. Bir yerde dur denmeli yani buna.
Tedavi edilmeli. Tabii ki. Tabii ki bunun öncelikle tedavisi e, o diyet dediğimiz, yani hastanın az miktarda yemesi, günlük kalori ihtiyacını karşılaması, bir de hareket etmesi hastanın, mobilize olması. Ama görüldü ki bunları yaparak hastaların sadece yüzde beşi, yüzde onu bu kiloyu verebiliyor. Bu hastalar yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, iki yüz kilo hastalar.
E, bu kiloları verebiliyorlar ve sonuç alamıyoruz. Bu hastalarla ilgili tedavide sonuç alamıyoruz. Bunlarla ilgili cerrahi tedavi olarak ne yapılabilir? Önce hayvansal deneyleri yapıldı. Daha sonra e, cerrahi olarak insanlarda uygulanmaya başladı. İki tane yöntem var bunlarla ilgili ameliyat tekniği. Birincisi midenin küçültülmesi. Amaç burada mideye giren hacmi azaltmak, yani yemek miktarını küçültmek. Bizim midemiz balon gibi bir organ. Yedikçe büyüyebiliyor. Karın hacmine göre genişleyebiliyor. Siz ne kadar çok yemek yerseniz o mide doluyor ve onlar kalori olarak vücuda kilo, yağ olarak yansıyor. Mideyi küçülttüğünüzde hastanın e, yeme miktarı azalıyor. Yeme miktarı azaldığı için de otomatikman kilo verme sürecine girebiliyor. Bir de gastrik bypass dediğimiz bir ameliyat var. Mideyi bypass geçtiğimiz bir ameliyat. Aslında bu ameliyatta da mide küçültülüyor. Küçük bir mide kalıyor. Mini mide diyoruz. Burada ekstra olarak yemeklerin on iki parmak bağırsağa uğramasını engelliyoruz. Yemekleri bizim ince bağırsağımız dört yüz santim. Daha sonrasında kalın bağırsak başlıyor. İnce bağırsağın yüz sekseninci santimine bağlıyoruz. Yemekler yüz seksen santimi bypass geçerek ince bağırsağa ulaşmış oluyor. Yani ortalama bir dört yüz santimlik bir bağırsağı varsa yüz yirmi iki yüz yirmi santimlik bir bağırsaktan yemekler geçerek, e, sindirime katılıyor. Böylelikle hasta kilo verme sürecine giriyor.
Hı hı.
Tabii fazla miktarda yine yemek yiyemiyor. Aslında burada yaptığımız temel, e, ameliyat tekniğinin temel amacı hastanın yemek miktarını azaltmak. Yemek istese de kusuyor, yiyemiyor.
Ameliyat olanlarda şöyle bir şey de var. Olmayı düşünenler ya da benim çevremde de var. Şöyle bir e, handikap oluşuyor orada. Ya tamam küçültecek ama ben zaten sıkıntım iştahımla ilgili. Yani o küçülttü diye şimdi ben yemek istediğim şeyleri yeme, yemeyerek nasıl tutacağım kendimi ve mutsuz mu olacağım gibi bir durum var. İştahın da kesildiği bir durum var mı orada?
Şimdi şöyle, iştahın kesildiği bir durum oluyor ama her hastada olacak diye bir şey yok. Ee, midenin üst kısmı dediğimiz, yani kalbin altı, altında bulunan bir bombeli bir yeri var. Fundus dediğimiz bölge. Buradan bir hormon salgılanıyor. İspatlanmış, gösterilmiş. Hipotalamus dediğimiz, yani beyincik e, sapında bir bölge var. O bölgeye gidip açsın yemek ye uyarısı verebiliyor bu hormon. Bazı hastalarda o bölgeyi de çıkardığımız için iştah kaybı olabiliyor.
Evet.
Bu hormon gidiyor. Bu hormon gittiği için de bazı, çoğu hastamız hani iştahım var mı eskisi gibi, öyle bir iştahım yok diyor.
Benim olan arkadaşlarım öyle. Aynen. Eskiden e, işte ne kadar yesem de doyma hissim yoktu. Yani her daim yiyebilirdim. Şu an doyabiliyorum. Dolayısıyla böyle saldırmıyorum yiyeceklere diyor.
Tabii yüzde yüz demeyelim ama yüzde doksan hastamızda bu duygu oluyor. İştah kaybı da oluyor. Hem de yediği kadar yiyebiliyor. Az miktarda yiyebiliyor.
Biraz şeyden de bahsedelim hocam. Ameliyat dışı tekniklerde mesela neler uygulanıyor, neler yapıyorsunuz?
Evet, obezitenin şimdi cerrahi tedavisini konuştuk. Bunlar otuz, vücut kitle indeksi dediğimiz bir indeks var. Yani boyunun karesine bölünmesi. Burada otuz beşin üstünde olan hastalar için uyguladığımız yöntemler bunlar. Bir de yirmi beş aslında bizim ideal vücut kitle indeksimiz. yirmi beş ile otuz beş arasında bir hasta var. Yani ne kadar kilosu var? on kilo, on beş kilo, yirmi kilo fazlası var. Bu hastalara cerrahi çok ağır kaçıyor. Yapılmıyor yani şu anda. Yapmıyoruz da. E, bu hastalara da alternatif yöntemler sunmak lazım. Yine diyet yapabilirler bu hastalar ama bunlara destek olsun diye mide balonu ve mide botoksu dediğimiz iki yöntem var. Mide balonundaki mantık da aynı mantık. Midenin içine girilerek bir balon dört yüz beş yüz cc şişiriliyor. altı ay kalabilen balonlar bunlar. Bir zararı yok, patlamıyor da. Yani hastalarımız <laughs> genelde patlamasın hocam üzerimize düştüğünde öyle düşünüyor.
Tabii balon duyunca aklımıza ilk o geliyor yani.
Bir mavi boya ile şişiriyoruz onu. Mavi boya ile şişirmemizin sebebi de eğer patlarsa idrar rengi mavi oluyor. Hasta farkına varabiliyor. Diyelim ki midenin hacmi bin cc, biz altı yüz cc şişiriyoruz içinde. dört yüz cc'lik bir hacmi kalıyor.
Yani yemek öncesi su içmişsin gibi çok böyle bir <laughs> az yeme durumu.
Tabii. Evet, evet tıkamış seni, yiyemiyorsun. Bu sayede de hasta kilo ver, veriyor, altı ayda veriyor. altı ayda verebildiği kilo sayesinde de normal hayatına devam edebiliyor.
Hmm, işte az önce konuştuğumuz mideyi eğitme durumunu yapıyor orada aslında. Mide de o süreçte e, küçülmüş oluyor, normal seviyesine geliyor genişlemiş olan mide ve kişi artık o balon erise bile iştahı o kadar hani olmuyor.
Kendini eğitmiş oluyor.
Beklenti bu.
O altı ayda eğitmiş oluyor kendini.
Orayı ben yakalayamadım galiba hocam. Midede o balon belli bir sürede altı ay sonra eriyor mu yoksa tekrar alıyor musunuz onu?
Hayır, biz tekrardan endoskopi ile çıkartıyoruz onu.
Alıyorsunuz ha. Endoskopiyle alıyorsunuz onu.
Eriyebilen balonlar da var. Eriyebilen balonlar da var. Onlar üç ay kalabiliyor. Ee, endoskopi ile yapmıyoruz, yutturuyoruz hastaya. Yutturduktan sonra filmle yerini görüyoruz. üç ay kalıyor onlar. üç ayda verebildiği ama altı aylık balonlarda, bir yıllık balonlarda endoskopi ile girip tekrardan çıkarmak gerekiyor. üç aylık balonlarda endoskopi yapmanıza gerek yok. Onlar kendiliğinden eriyip dışkıyla atılabiliyor.
O çok enteresanmış o da.
Ne kadar yöntem varmış.
Yani evet. Yani alternatif aslında çok yöntem var yani.
Şimdi obezite tabii çok sık görülen, bizim Türkiye'de dört milyon kişi obez.
Evet.
Ya dünya genelinde düşünürseniz ciddi bir şey ve bunlara harcanan sağlık masrafları çok ciddi.
Ya Valla.
Bunların önlemlerini almaya çalışıyorlar ve sürekli bir yeni şeyler bulunmaya çalışıyor.
Mide botoksu dediğimiz şey, yani botoksun da kullanılmadığı alan yok neredeyse. Yani her alanda bir kasa eğitmek üzere botoks uygulaması, botulinum toksin uygulamaları yapılıyor.
Evet.
Midede bu nasıl oluyor?
Yani botoksa çok ihtiyacımız varmış gerçekten de iyi ki bulunmuş yani. Tabii kas tedavisinde, yüz tedavisinde her yerde kullanılıyor.
Terleme tedavisi, migren tedavisi.
Bizim çoğu genel cerrahide kullandığımız alanlar da var. Mide botoksu uygulaması son üç dört yıldır uyguladığımız bir yöntem. Doğru hasta tercihiyle Doğru hasta te- tercihi ve hastanın uyumuyla beraber hasta ciddi kilo verebiliyor. dört ay etkili bir yöntem. Hasta ortalama on beş kilo ile yirmi kilo arası bir kilo kaybı oluyor. Bunda ne yapıyoruz? Bunda yine endoskopi ile mide içine girip mide içine botoksu enjekte ediyoruz. Mide kaslarının içine. Mide kasları gevşiyor. Kasılma olmuyor. Kasılma olmadığı için de bir tokluk hissi yaratıyor kişide.
Hı, daha yavaş e, öğütüyor yiyecekleri ve sen daha geç acıkıyorsun.
Tabii. Daha geç boşalıyor. Bu sefer de hasta otomatikman kilo verme sürecine giriyor. Ama hastanın burada diyete mutlaka uyması gerekiyor. Çünkü o mide yerinde duruyor. Mide yerinde durduğu için de hasta yiyebiliyor.
Hep iradede tıkanıyoruz değil mi hocam?
İrade, evet. Mide botoksunda irade çok önemli.
İrade her şeyin başı.
Ama mide cerrahi ameliyatlarında çok yüksek olasılıkla hasta kilo veriyor. Mide botoksunda öyle değil.
Ameliyatı ne noktada nasıl öneriyorsunuz? Bir de o az önce bahsettiğiniz iki çeşit ameliyatı neye göre seçiyorsunuz?
Şimdi aslında şöyle, hastalarımızın çoğunluğu e, araştırma yapıp gelmiş hastalar oluyorlar.
Kendini biliyor zaten.
Obezite cerrahisi artık oturdu. Kişiler burun estetiği gibi, yani araştırıyorlar, doktorunu seçiyor, ona göre karar veriyorlar. Geldiklerinde tabii ben bu ameliyata uygun muyum değil miyim onu bilmiyorlar. Biz hastalarımızın önce bir boy, kilo oranlarını çıkartıyoruz. Ek hastalıkları var mı yok mu onları bir klinik olarak ölçüyoruz, bakıyoruz, çıkartıyoruz ve ona uygun ameliyat tercihini söylüyoruz. Biz kendi fikrimiz olarak. Ee, mesela diyelim ki hasta geldi, otuz beşin üzerinde bir vücut kitle indeksi var. E, diyet yapmış bir yıl, e, programlara gitmiş, yapamamış, verememiş. Sağlık problemleri, insülin direnci dediğimiz şeker hastalığının başlangıcı var. Hafif hipertansiyonu var. Bu hastaya tüp mide ameliyatını öneriyoruz.
Hı hı. Yani mideyi küçültme.
Yani çok ağır bir hastalığı yok, şeyi yok. Tüp mide ameliyatı bu hasta için yeterli diyoruz. Tüp mide ameliyatını öneriyoruz. Tüp mide ameliyatı da laparoskopik kapalı yöntemle yaptığımız bir ameliyat. kırk beş dakika bir saat süren bir ameliyat. Mideyi küçültüyoruz. Giriyoruz, mideyi yüzde seksen alıyoruz, çıkartıyoruz. Muz şeklinde, tüp şeklinde bir midesi kalıyor hastanın.
Bu yüzden tüp mide deniyor bunu.
Tüp mide deniyor. Yani şu an senede yirmi bin cerrahi yapılıyor Türkiye'de. Dünyada da çok fazla yapılıyor.
Türkiye'de de çok tecrübe
Standarda
Çok kolay, evet.
edildi.
oturmuş durumda. Sadece bu işi endikasyonu dediğimiz, yani doğru şekilde yapmak, doğru hastaya yapmak, bir de düzenli, tedbirli, her şeyin önlemini alarak konforlu hastanelerde yapmak, yani bu imkanları sağlayan yerlerde yapmak çok önemli.
Hı hı. Ve her ne olursa olsun bu alanda uzmanlaşmış ve her ne olursa olsun bu alanda uzmanlaşmış hekimlere gitmek önemli.
Evet, tecrübesi çok önemli hekimin.
Her zaman tecrübe önemlidir tabii, tabii. Peki diğerini ne zaman tercih ediyorsunuz? O on iki parmak bağırsağını es geçtiğimiz diğer ameliyat.
Gastrik bypass dediğimiz ameliyat.
Evet.
Bunu da standart e, vücut kitle indeksi yüksek olan hastalarda Primer uygulanabiliyor ama otuz beşin üzerinde vücut kitle indeksi var ve diyabeti var ve hipertansiyonu var, problemleri var. Bu tip özellikle diyabeti olan hastalarda çok iyi bir yöntem. Onlara uyguluyoruz çünkü şekerin on iki parmak bağırsağa uğramasını istemiyoruz. on iki parmak bağırsaktan en fazla şekerin emildiği yer orası. Ee, biz onu distale bağladığımız için şeker emilimi düşük oluyor. Bu ameliyatlardan sonra görülen bir değişiklik de var. Pankreas çalışmaya başlıyor. Yani şekerin deposunun olduğu yer, pankreas organı. Oradaki insülin de kana karışmaya başlıyor. O da şekeri düşürüyor. Böylelikle şeker hastalığı da düzelmiş oluyor.
Hı hı.
Biz bu hastalara genelde gastrik bypass ameliyatı öneriyoruz.
Hı hı. Ya bu ameliyatı olduktan sonra o zamana kadar düzenli kullandığı ilaçları bırakan benim tanıdığım var.
Çok hasta var. Bizim de hastalarımız var.
Ee, tedavi olmuş durumda şu an.
Ee, evet, şeker hastalığı varsa özellikle e, mutlaka öneriyoruz. Kilo artı şeker hastalığı varsa gastrik bypass ameliyatı çok güzel bir ameliyat.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ben izleyicilerimiz adına da merak ettiğim e, her şeyi sordum.
Ben teşekkür ederim.
Detaylıca da sordum.
Çok sağ olun.
Ben de öyle ekstra sorular sorduk hocam sizlere. Ee, çok da güzel, keyifli cevaplardı.
Çok teşekkür ederiz.
Bir de çok tatlı, güzel anlatmanız da aydınlatıcı oluyor. Çok teşekkürler hocam.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Doktor öğretim üyesi Ahmet Doğan, kendisi genel cerrahi uzmanı. Bugün bize obezite cerrahisi ile ilgili ameliyat yöntemleri ve diğer yöntemlerle ilgili bilgiler verdi. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.